Merhabalar arkadaşlar. Süper heyecanlı. Evet, gerçekten heyecanlı ama. Önde gördüğünüz bu büzü görüyor musunuz? Büzü. Şu an bu eskavatörle bakalım onu ne yapacaklar. Ben de bilmiyorum. Taşırsalar. Taşırsalar izleyeceğiz. Şuradaki çukura yerleştirirseler yine izleyeceğiz. Artık ne yaparsalar. Şu an biraz dengeyi kurmaya çalışıyorlar. Ortalı e, yer bulamadıkları için ortalı bağlamak sanırım zor oldu. Biraz yaklaşalım. Wow! Oradan da bir dev geçti. Süper. Sanıyorum sallantıyı kesecek arkadaşımız. Evet. Şu anda on numara bir hareket. İş makinelerine fazla yaklaşmıyoruz. Dönerken çarpabilir. Teşekkürler. Aşağıya mı indirecek bunu? Ya bu tarafına dönecek ya da aşağıya indirecek arkadaşlar. Artık ne çıkarsa nasibimize. Arkadaşlar çok uzun video olmaz. Durdururum, ikincisini çeker peşinden atarım, haberiniz olsun. Çok uzun olursa yükleyemiyorum. O yüzden sakin hareket. Wow. Süperdi. Durdururum arkadaşlar, ikincisini çeker peşinden atarım diyordum. Eğer ki devamını izlemek istiyorsanız hemen önündeki veya arkasındaki videolara bakın. Çünkü sonrakine diyemiyorum, bazen karıştırıyorum arkadaşlar. Önce çekiyorum beş altı tane birden. Yüklerken sıralamayı karıştırabiliyorum. İsimlendirmediğim için kayıttan hemen atıyorum. Şimdilik e, video uzun oldu. üç dakika oldu arkadaşlar. Görüşmek üzere, devamında hoşça kalın. Diğer videoya lütfen.